Dostlar selamlar. Bu videoyu 20'li yaşlarında olan arkadaşlarım için çekiyorum. Bir hazırlık yapmadım. Sadece düşüncelerimi aktaracağım size. Madde madde sıralamadım. Böyle tavsiye niteliğinde bir video olacak ama şunları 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 yapın şeklinde değil. Aklıma hangisi önce gelirse, hangisi içinden geçerse onu söyleyeceğim. Şimdi arkadaşlar, benim amacım size öğüt vermek değil. Zaten öğüt dinlemeyi de vermeyi de sevmiyorum. Saçma bir şey. Şunu sorabilirsiniz. Öğütle tavsiye arasındaki fark nedir ki diyebilirsiniz. Öğüt şöyle bir şey. Bir spor salonuna gittiğinizde yanınıza birisi gelir. O hareketi yanlış yapıyorsun der. Bakarsın şöyle, bir şey söylemek istemezsin. Zaten kendisi de bir boka benzemiyordur yani. Neyse tamam dersin. Çeker gider. Bu sürekli böyle birilerini gezer. Yani sen yanlış yapıyorsun, bilmem ne yapıyorsun falan diye. Bu öğüttür işte. Tavsiye de şöyle bir şey. Bence yine spor salonuna gidersin. Böyle birkaç kişi karşına gelir. Görürsün yani, bakarsın. Adamlar çok iyi spor yapıyordur. Vücutları da çok iyidir böyle. Bellidir yani bu işten anladıkları falan. O adamlar sana gelip de bu hareketi yanlış yapıyorsun demez. Sporunu yapar, işini bitirir, evine gider. Ama sen düşünürsün böyle içten içe. Şunu sormam lazım ya da bunu nasıl yapıyor acaba ya da neyi benden farklı yapıyor acaba diye. Böyle düşünürsün. Gider sorarsın. O da sana belki hani sorduğun şeyin cevabını verebilir. Onun üzerine çok da fazla konuşmaz. Bu tavsiyedir işte arkadaşlar. Çünkü öğütü niye sevmiyorum? Hiç kimse hiç kimseden çok fazla akıllı değil ki. Yani çok zeki, çok akıllı, böyle çok ileri görüşlü falan değil yani. Herkes aynı. Hele günümüzün gençleri, onların böyle daha çok imkanı var. Yani bir şeyleri bulmaya, böyle bir şeyleri öğrenmeye vesaire imkanları daha fazla. Ünlü bir bilginin sözü vardı. 60 yaşındaki kişiler için söylüyordu bunu. Diyordu ki sen 20 yaşına kadar seni leyleklerin getirdiğine inanıyordun. Şimdiki 5 yaşındaki çocuk dahi olayın tamamen nasıl olduğunu biliyor demişti. Aklıma o geldi şimdi. Bu da böyle. Şimdi arkadaşlar, her şeyin başı sağlık. Sağlığınız yerinde olmazsa nerede olduğunuzun, kaç para kazandığınızın, nasıl yaşadığınızın hiçbir önemi yok. Önemli olan sağlığınız. Sağlığınıza dikkat etmeniz lazım.
Çünkü sağlık kaybedildiği zaman böyle bazen geri yerine konulamayan bir şey. Gittiğinde gidiyor yani. O yüzden dikkat etmeniz gerekiyor. Her şeyin başı sağlık. Bunun için ne yapmak lazım? Tabii ki beslenmenize dikkat etmeniz lazım. Düzgün beslenmeniz lazım. Yani vücut bir denge sonuçta. Vücutta hayatımız da bir denge, vücudumuz da bir denge. Bir şeyi çok yemek, bir şeyi az yemek ya da bir şeyi hiç yememek olmuyor. Böyle bir denge üzerine beslenmek gerekiyor. Diğer türlü spor yapmanız gerekiyor. Spor neden önemli? Onu söyleyeyim. Ben ne faydasını gördüm? Size niye tavsiye ediyorum? Bunlardan biraz bahsedeyim. Dostlar, vücudumuz oturmaya alışık değil. Sürekli böyle evde vakit geçirmeye ya da sürekli yatmaya alışık bir vücudumuz yok. En kötü ihtimalle dışarıya çıkıp bir yürüyüş yapmamız bile gerekebiliyor. Ama temel seviyede böyle kaslarınızı koruyacak bir spor yaparsanız, işte fitness olur, ağırlık antrenmanlar olur. Çok ağır değil ama hani sporu abartıp böyle işte 120 kilo bench press yapayım, ne bileyim omuz çalışayım 30-40 kiloyla falan gerek yok. Bu işten para kazanıyorsan yap ama para kazanmıyorsan, niyetin vücudunu korumak ve sağlığını düşünmekse ne gerek var? Gerek yok yani. Normal sporunu yap. İşte dumbbell mı kaldırıyorsun? 15 kilo 15 kilo yeterlidir yani senin için. Çok ilerisine gerek yok, o da zararlı. İşi dozunda yapmak lazım. Ben sporun ne faydasını gördüm? Biliyorsunuz görevler vesaire zorlu olabiliyor, yorucu olabiliyor, insanı yıpratabiliyor. Çünkü arazi şartları malum zorlu yani, öyle düz bir yol yok her yer. Orman, arazi, yukarı çıkıyorsun, aşağı iniyorsun falan böyle çok yüksek rakımlar falan var. Görev yaparken ki durumdan bahsediyorum. Ben 17-18 yaşından beri spor yaptım. O sporun faydasını, çalışırken de spor yapıyordum. Dediğim gibi o zorlu arazilerde vücudum sağlam kaldı. Yani birçok engeli böyle aşabildim. Aynı zamanda da sakatlık vesaire de yaşamadım çok şükür. Öyle ciddi bir durum olmadı yani. Ama birçok insan bel fıtığı oldu, işte dizlerinde menisküs oldu ya da ne bileyim çapraz bağları yırtıldı. En ufak bir hatayı vücut tolere edemedi. O yüzden bu tarz hastalıklar ya da sıkıntılar başlarına geldi. Ben bunu biraz kasla alakalı olduğunu düşünüyorum. Kasınız vesaire sağlamsa, bacak kaslarınız vesaire bunu tolere ediyor, bunu kaldırıyor. Çünkü iskelet sistemi ve kas sistemi var yani böyle iki yapılı düşünecek olursak iskelet sistemi iyi, tamam zaten var, hani kemiğiniz falan sağlamsa, ama kas onu desteklemiyorsa çok bir anlamı olmuyor açıkçası. Kemik de zayıflıyor bir süre sonra. O yüzden lütfen sporunuza dikkat edin. Diğer türlü kesinlikle kötü alışkanlıklardan uzak durun arkadaşlar. Bakın, kötü alışkanlıklar yani sigara gibi, alkol gibi bağımlılık yapan şeyler Sonunda ne olacağı belli olan şeyler aslında. Yani bu işin sonu, artık sonu neresi olacaksa, içenler için, kullananlar için söylüyorum. Orası hüsran olacaktır zaten. Yani bunun sonu, sen ne zaman bırakacaksın o sigara? Yani sen ne zaman içemez hale geleceksin? Belki bir uzvun kesilecek ya da belki artık nefes alamaz hale geleceksin. Yani kullanan kişiler için tavsiyem, bu halleri yaşayan insanları görün ve lütfen oradan bir ders çıkarın. Göz göre göre hayatınızı, geleceğinizi riske atmayın. Çünkü gerek yok. Hem paranızı kaybedeceksiniz hem de sağlığınızı kesin kaybedeceksiniz yani. Bunun şeyi yok böyle. Ya olur mu acaba değil. Bu şans da değil yani. %100 ihtimalle bana inanın sağlığınızı kaybedeceksiniz. O yüzden lütfen içiyorsanız sigarayı bırakın. Niye bırakın? Bağımlı olduğunuz bir şey var. Bunu bırakabiliyor olmak çok büyük bir irade gerektirir. Bunu bırakan ya da bu iradeyi gösteren insanlar gelecekte de başarılı olurlar. Gelecekte birçok şeye, birçok böyle kötü alışkanlığa belki ya da farklı şeylere, kötü şeylere irade gösterebilirler. Çünkü daha önce bunu yaptılar yani. O yüzden sırf şunu demek için, ben evet buna bağımlıydım ama bırakabilirim ya da bıraktım. Kendinize olan inancınızı arttırır bu bıraktım demek, bırakabilmek. Yani ne yapabildiğinize siz de böyle inanamazsınız. Şunu dersiniz, ya ben başardım dersiniz yani en azından onun için. Sigara kullanmayan arkadaşlarımsa, dostlar, sigara kesinlikle kullanmayın. Bu bir emirdir. Bunu emir olarak nitelendirin. Yarın bir gün niyet edersiniz ya da birisi size sunar, ne bileyim bir şeyler olur ya da farklı şeyler de olabilir. İlla ki sigara üzerinde değil. Birisinden emir aldım deyin. Yani. Ya yapamam deyin yani. O yüzden lütfen başlamayın. Bu bir hata değil. Hata şöyle bir şey. Sonucunda tam olarak hani ne olacağını bilemezsin. İyi de olabilir, kötü de olabilir. Ama kaybedeceğin böyle sağlığın gibi bir durum söz konusu değildir yani. Hata yaptığın şey, bir para kaybedebilirsin evet. 100 lira, 200 lira, 1000 lira, 2000 lira, 10.000 lira her neyse kaybedebilirsin. Ama onu telafi edebilirsin genç yaşlarında. Ama sigara içip hata yaptım demek bence biraz saçmalık olur yani. O yüzden hata değil. Diğer türlü arkadaşlar 20'li yaşlarınızdaysanız daha küçük de olabilirsiniz ya da ortasında da olabilirsiniz.
Lütfen biraz parayla ilgili konular araştırın. Bize kimse söylemedi. Hani borsa nedir, işte hisse senedi nedir, fonlar nelerdir, ne bileyim altın ne işe yarar, gümüş ne işe yarar, faiz arttığında ne olur, faiz düşerse ne olur. Bu tarz temel şeyleri lütfen öğrenin. Bize öğreten kimse olmadı, bana gösteren kimse olmadı. Eğer bilseydim 20'li yaşlarımda küçük de olsa bir yatırım yapmaya başlardım yani o yaşlarda belki. Hisse senedi falan alırdım. Belki kazanırdım, kaybederdim ama öğrenirdim yani. O yüzden bir kulağınız delik olsun bu konuda. Lütfen yani yarın bir gün çalışacaksınız, para kazanacaksınız. Belki halihazırda çalışıp para kazanıyorsunuz. En azından böyle küçük birikimlerle böyle yatırım yaparak öğrenmeye çalışın. Bu gelecek sonuçta. İnsanın sağlığı yerindeyse mutlaka parası da olması lazım. Çünkü niye? Arkadaşlar emeklilik sistemleri artık çöktü. Yani emekli olurum, işte bir evim olur falan. Bunların hepsi hayal oldu artık. Önümüzdeki süreçte de durum onu gösteriyor. Yani emekliliğe güvenerekten hareket etmeyin. O yüzden 20'li yaşlarda para biriktirmek, düşünsenize 20'li yaşlardan başlayıp 30'lu yaşlara kadar para biriktirdiğinizi düşünün. 10 yıl geçen bir süre, yani bu 20 lira da olabilir, 30 lira da olabilir, 100 lira da olabilir. Küçük küçük birikimler 10 yıl içerisinde çok ciddi rakamlara varabilir. O yüzden bunu kulak arkası yapmayın yani. Mutlaka bir düşünün, bir araştırın neymiş ne değilmiş diye. Şimdi arkadaşlar, insanlar, biz insanoğlu olarak birçok kişiyi böyle eleştirebiliyoruz. Tanıyoruz, tanımıyoruz, sosyal medyada görüyoruz. Adam hakkında hiçbir fikrimiz yok. Ne yaptığı konusunda hiçbir fikrimiz yok. Hayatı, geçmişi, hiçbir fikrimiz yok. Ama o kişi hakkında böyle yargılayıcı, üzücü ya da kırıcı ya da farklı şekillerde iyi de olabilir. Bu illa kötü olmasına gerek yok. İyi de düşünebiliyorsun. Bu tarz düşüncelere kapılmak aslında çok yanlış. Çünkü bilmiyorsun. Yani kolaydır mesela bir insan hakkında bir yorum yapmak, eleştiri yapmak kolaydır. Ya da onu suçlamak vesaire kolaydır. Tanısam neyse, hadi tanıdığım bir insansa evet olabilir. Belki bir geçmişim var falan diyeceğim. Ama hiç tanımadığımız insanlar hakkında, siz de mesela bunu yaşıyorsunuz. Sizin hakkınızda insanlar yorum yapıyor. İyi, kötü ya da güzel, çirkin, akıllı, işte aptal vesaire gibi her neyse. Bir insan hakkında yorum yapmak, eleştiri yapmak çok kolay bir şey değil. O hayatı yaşamadık yani.
O insanın hayatını, o insanın çektiği sıkıntıları ya da aştığı engelleri kim yaşadı ki? Kim gördü? O insan hakkında biz yorum yapalım ya da birisi bizim hakkımızda yorum yapsın, iyi desin, kötü desin. Yani biz o hayatla denenmedik yani. Denenmediğimiz bir hayat konusunda da böyle bir insanı eleştirmek, onun hakkında olumlu olumsuz şeyler söylemek çok da iyi değil. Ve sizin hakkınızda da bunlar söylenecek. Yani herkes herkesin hakkında konuşacak. Herkesin bir fikri olacak sizin hayatınızla ilgili. Lütfen bu insanları bir kenara bırakın. Kendinizi dinleyin. Ben ne istiyorum, ben ne yapmak istiyorum vesaire diye. Çünkü herkes kendi gözünden, kendi çerçevesinden bakar. Anne baba ise oğlumun işi garanti olsun, işte oğlum gitsin ne bileyim sağlam işlerde çalışsın, KPSS çalışsın, memur olsun falan diye düşünür. Ama belki sen o işe yatkın değilsindir. İşte sırf anne babam dedi diye ömrün boyunca sevmediğin bir işte çalışabilirsin ya da sevmediğin şeyleri yapabilirsin. Herkesin sizin hakkında zaten bir fikri vardır. Önemli olan sizin ne hissettiğiniz, ne yapmak istediğiniz. Bu çok önemli. Herkes yorum yapar. İşte sosyal medyada görüyorsunuz. Herkes herkes hakkında, tanımadığı insanlar hakkında yorum yapıyor. Küfür ediyor. Bir sürü şey yapıyor yani. O yüzden çok böyle kulak asmayın diyeyim. İnsanlar çok da zeki değil. Bakmayın yani. Bir de sizi eleştiren insanlar ya da sizin hakkınızda böyle yorum yapan, sizi tanımadan yorum yapan insanlar, emin olun ki sizden daha akıllı değil, sizden daha ahlaklı değil, sizden daha dürüst, daha namuslu vesaire değil yani. Hiç kimse değil. Herkes birbiri hakkında bu tarz yorumlar yapabiliyor. Çok sevdiğim bir örnek vardır. Hazreti İsa'nın karşısına zina yapan bir kadını çıkarıyorlar. Diyorlar ki bu kadın zina yaptı. Bizim şeriatımıza göre bu kadının taşlanarak öldürülmesi lazım. Hazreti İsa ne cevap veriyor? Aranızda diyor en masum olan kişi kimse ilk taşı o atsın. Ama günümüzde böyle değil. Günümüzde günahı olan da zaten günahsız insan yok da. Yani günahsızmış gibi taş atıyor. Sanki hiçbir suçu, hiçbir kusuru yokmuş gibi insanlara taş atabiliyor. Hazreti İsa'nın dediğinde de kimse taş atamamıştı. Çünkü biliyordu ki herkesin bir sıkıntısı, herkesin bir yaptığı yanlış, herkesin bir günahı vardı yani orada. Herkes birbirine baktı. Dedi ki ilk taşı kim atsın o zaman? Hiç kimse masum değil ki. Hiç kimse masum değil. Öyle yani. İşin gerçeği bu. Melek değil yani şu hayatta.
Şimdi dostlar, diğer bir önerim şu olacak size. Lütfen gösteriş için yaşamayın. Bir insana ya da bir topluluğa ya da bir gruba, ailenize, akrabalarınıza, çevrenizdeki insanlara bir şeyler göstermek için hiçbir şey almayın. Kıyafetiniz sıkıntı yok, eski olabilir. Yani olabilir. Kirli olmasın da eski olsun, sorun değil. Ama siz mesela gidip de böyle bir marka kıyafet alacağım diye binlerce lira ona para harcamayın. Sırf işte aa bak bu işte zengin görünüyormuş falan. Ben hiç almadım şimdi hayatım boyunca, gerçekten düşünüyorum. Hiç böyle bu tarz bir kıyafet gidip almadım. Memnunum almadığım için de. Yani hediye oldu. Hediye böyle işte Lacoste'dan falan hediye geldi. Ama gidip de kendim para harcamadım. Mesela iPhone 17 çıktı. Ben 11 kullanıyorum. Türkiye'deyken de iPhone 6 kullanıyordum. Yani çok da umurumda değil. Ha bir işim olsa mesela desem ki iPhone 17'nin kamerası çok iyi ve ben bu kamerayla işte çekim yapmayı istiyorum. İhtiyacım var yani, iş için alıyorum. Amenna, ona hiçbir sözüm yok. Ama sadece başkasına böyle hava atmak için, işte kendini böyle göstermek için kıyafet, telefon, bir cihaz alınmaz. Bunların hepsi araçtır. Size zaten değer veren insan aklınızdaki, kafanızdaki şeylere değer vererek yanınıza gelsin. Ha şunu da söylemiyorum böyle, yani paspal bir şekilde giyinin, o şekilde gezin. Bunu kastetmiyorum. Güzel giyinebilirsiniz ama illaki bir marka böyle ihtiyacınız olmayan şeylere gerek yok. Bir araba alırsınız mesela. Sizin ihtiyacınız sadece bir işe gidip gelmektir belki de. Ama siz onun dışında böyle çok lüks bir araba alırsınız. Hani borca harca girersiniz böyle, zorlanırsınız falan. Millet ne desin? İşte güzel arabaya biniyor desin. Ya senin ne sıkıntı yaşadığını millet bilmiyor ki. Sen o arabayı nasıl aldın? Yani ne kadar borcun altına girdin? Neler yaptın? İnsanların umurunda değil ki bu. Sen kendi kendini zorluyorsun böyle. Ya git, sıkıntı yok. Sen kendi içinde bir şeyler kendine ispatla. Başkasına böyle arabayla, telefonla, ne bileyim, giydiğin kıyafetle bir şey ispatlamana gerek yok. Boş yere para harcama yani. Yapmadığım için size söylüyorum. Diyorum ya, ben yapmadım yani hayatım boyunca. Çok da memnunum. Kimin ne düşündüğü, kimin ne söylediği çok da umurumda değil yani. Zaten herkes bir şey düşünecek. Sizin hakkınızda da düşünecek. O yüzden siz kendinize bakın. Lütfen kendinizi geliştirin. Önümüzdeki dünyada böyle diplomanın önemli olmadığı bir dünya geliyor önümüzdeki süreçte.
İnsanlar bir üniversiteden mezun olabilir, bir bölüm bitirebilir. Ama onun sonucunda sana katacağı bir şey yoksa, illaki bu iş bulmak anlamında değil. Hani diyelim ki bir bölüm okudun. Seni böyle farklı bir sen yaptı yani. Öyle şeyler öğrendin ki, kendine öyle şeyler kattın ki bayağı geliştirdin kendini. Böyle bir üniversite ise tabii ki okuyun. Ya da kritik sizin için çok önemliyse, okumazsanız olmazsa eyvallah, diyecek hiçbir şeyim yok. Ama şunu sorun kendinize. Ben bu üniversiteye gittiğimde ne değişecek hayatımda? Sadece elime bir diploma almaksa o zaman ne gerek var üniversiteye gitmeye? Ben dışarıdan da zaten çok rahat okurum, bir diploma alırım yani elime. Yani neden ihtiyacım var? Çünkü geleceğin dünyası artık diplomaların dünyası değil. Geleceğin dünyası becerisi olan insanların dünyası. Bakın birçok platform açıldı. Sosyal medya platformu falan. YouTube işte ne bileyim Instagram'dır, bir sürü sosyal medya platformu var. İnsanlar orada iş yapıyor. YouTube'da video çekiyor. Instagram'da bir şeyler satıyor. Ne bileyim Facebook'ta bir şeyler yapıyor falan filan. YouTube size soruyor mu üniversite mezunu musunuz diye? Yok, sormuyor. Instagram soruyor mu peki? 4 yıllık üniversite bitirdin mi? Ya da 4 yıllık Instagram bölümünü bitirdin mi diye soruyor mu? Yok, onu da sormuyor. Yani geleceğin dünyasında bu işi yapabiliyor musun, yapamıyor musun diye ikiye ayrılacak insanlar. Ve yapay zeka da zaten çok hızlı bir şekilde gelişiyor. Yani böyle herkesin yapabileceği şeyler, işler kalmayacak. Bir işin içerisine sanat katabilen insanlar ayakta kalacak. Onlar iş yapabilecek. Ha, diğerleri aç kalacak diye bir şey yok. Belki onlara vatandaşlık maaşı verilecek. Ama siz bu alanda kendinizi geliştirirseniz, kendi yeteneğinizi bulursanız eğer, ben kendi yeteneğimi 26-27 yaşında buldum. Yazarlıkmış yani. Ben kendi kendime öğrendim bunu. Birisi bana gelip de senin buna yeteneğin var demedi yani. Kendim böyle hissettim, denedim falan. Aa dedim, gerçekten varmış böyle bir yetenek. Herkesin bir yeteneği var. Sizin de bir yeteneğiniz var. Lütfen onu ortaya çıkarmaya çalışın. Sorun. Nasıl çıkarabilirim? Ne yapabilirim? Çünkü bunlar çok önemli. Geleceğin dünyasında bunlar çok önemli. Artık şu an günümüz dünyasında inanın ki her şeyi yapabilirsiniz. Ama fikriniz olması gerekiyor. Fikriniz yoksa hiçbir şey yapamazsınız. Uygulamalar geliştiriliyor biliyorsunuz, işte resimler çıkıyor falan. Ne bileyim animasyon filmler yapılıyor. Birçok şey yapılabiliyor artık. Herkes evinde oturarak birçok şey yapabiliyor. Ama böyle fikri olan, yaratıcı fikirleri olan, bir şeyler ortaya koyabilen insanlar bunu yapabiliyor. Diğer türlü diğer insanlar zaten Bir fikrin yoksa, düşünecek bir şeyin yoksa yani çok da bir işe yaramaz ne yaptığının. O yüzden lütfen kendinize böyle içine sanat katabileceğiniz şeyler edinin. Ne olabilir mesela? Çok da böyle büyük düşünmeye gerek yok. Yani sen örnek veriyorum bir sandalye yaparsın. El işçiliğiyle yaparsın bunu. Yani öyle bir yaparsın ki senin o yaptığın sandalyeyi hiçbir makine yapamaz. Onu sadece sen yaparsın. İnsanlar bakar böyle, ya burada bir el işçiliği var, yani bir sanat var. Geleceğin dünyası böyle bir dünya olacak. İşin içerisine ruh katabiliyor musun? Çünkü yapay zeka zaten onu yapamayacak yani. Yapay zeka bir sandalye üretebilir. Makineler falan yapabilir. Ama o insanın ürettiği gibi olmaz. Hiçbir zaman da olmayacak yani. Buna göre yani bu tarz örnekler verebilirim. Bu tarz şeyler düşünebiliriz. Arkadaşlar, vereceğim tavsiyeler bunlar da tabii birçok tavsiye verilebilir ya da konuşulabilir, fikir verilebilir. Ama çok fazla uzatmak istemiyorum. Çünkü video bayağı uzun olacak. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun.